Baba bizi nereye getirdin? Burası neresi böyle?
Bir saatlik yolu burası için mi geldik?
Öyle düşünmeyin kızlar. Burası bizim sülale için çok değerli bir yer.
Nasıl değerli? Hazine falan mı var buralarda?
Harita var da ben hazineyi bulurum hemen.
Ne haritası, ne hazinesi kızım. Burası bizim için çok daha değerli.
E çatlatma adamı, anlat hadi.
Ne bekliyorsun, anlat.
Hemen anlatıyorum. Şu gördüğünüz büyük ağacı benim büyük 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 babam Osmanlı döneminde dikmiş.
Gerçekten dikmiş mi babişko?
Vay canına, ne kadar da maceralı.
Aynen öyle, maceralı. Bu gördüğünüz ağacı da benim büyük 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 babamın babası Osmanlı döneminde dikmiş.
Ay daha da heyecanlandım.
Ben bir bok anlamadım. Osmanlı ne demek?
Yaşın küçük, anlayamazsın zaten. Şu gördüğünüz ağacı da benim büyük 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 babamın annesi Osmanlı döneminde dikmiş.
Heyecanım iki kat daha arttı.
Ben gene bir bok anlamadım.
Gene sen anlamazsan olur. Bak şu gördüğünüz karşıdaki okaliptüs ağaçlarında benim dedemin dedesinin dedesi kardeşleri sırayla her biri yüz elli yıl arayla dikmişler.
İyi bok yemişler.
Sen ne anlarsın bitirik. Hadi baba anlat, daha neler var.
Evet kızım, sıra bana geldi. Bak şu gördüğün karşıdaki bütün şeftali ağaçlarında ben kendi ellerimle birkaç yıl önce diktim.
Sıra sana geldi de senin baban ne yaptı?
Benim babam mı? Gelin göstereyim kızlar, böyle olmaz, gelin. Gel kızım. Evet gelin kızlar gelin. İşte benim babamın diktiği ağaç da bu.
İyi de bu ağaç kupkuru.
Benim babamın yapacağı işte bu kadar olur ancak kızım.
Görünüşe göre senin baban bir boku alamamış.